Evet, aile desteği çok önemli. Özellikle nakil cerrahisi hastalara sorduğumuz en önemli sorulardan biri, senin ailende tamamen sana destek olabilecek, 7/24 takip edebilecek bir desteğin var mı, yok mu? Eğer yok diyorsa bir hasta, buna nakil yapmak neredeyse imkansız. Çünkü hasta çok uzun bir süre başkasının desteğiyle ayakta kalabiliyor. Sevgili arkadaşlar, evet, çok değer verdiğimiz ailenin esas anlamlarından birisi de budur. Hiç kimse bize ailemizin verebileceği bu desteği maalesef veremiyor. Onun için bizim özellikle sosyal ilişkilerimizde ailemizin önemini bilerek hareket etmemiz tabii ki çok önemli. Ve bizim yanımıza geldiğinizde eğer aile bağı ciddi olarak sağlamsa bu tip insanların tedaviye cevabı çok daha mükemmel olmaktadır. Bunu lütfen unutmayalım.